Bugün sizlerle birlikte Clash Royale kartlarımızı göstereceğiz. Videodan önce abone olup abone olup ve like atmayı unutmayın.
Evet.
Oyunu oynamayı bilmiyorsanız parmak indirin, siz güncellenir ve indirebilirsiniz. Parmakla size gösterecek bir iki oyun sonra zaten sonra da siz kendiniz oynayabilirsiniz. Tamam, artık kartlarımızı geçelim. altmış ondan altmış doksan dokuza kadar kartları tamamla. altı yüz doksan dokuzundaki numarayı numaradaki Joker'deki hediyeyi kazan diyor ve ilk karakterimiz Dondurma. Dondurma.
Yes.
Güzel, diğerine geçelim.
Buz büyücü.
Evet, buz büyücü. Buz büyücümüz çıktı arkadaşlar.
Evet. <laughs> Evet. Aha, Mega Milyon. Ben de oynuyorum ya.
Evet mi?
Bende de vardı.
Evet. Mega milyonumuz var. Şimdi de Goblin kafesimizi gösteriyoruz. Çirkin bakıyordur. Evet.
Eh, hele şunu tipe bak hele. Eh.
Evet.
Ekçi kafa.
Şimdi de gece cadısı çıktı. Yarasalar, yarasalar olan bir cadı.
Evet. Ama ama çok çıkartmıyor.
Klon.
Evet. Bu da iki tane, bir tane karakter attığınızda onu kullanılıyor.
Evet. Şimdi korumalarımız var iskeletlerden. Üç tane oluyor attığınızda.
Evet. Evet, aynen, aynen. Şok. Heh, tamam.
Tamam, ötekine geçiyoruz.
Sırada kasırga.
Kasırga.
Evet.
Domuz, domuzu uçurmuş arkadaşlar.
<laughs> Evet. Aynen ya, şunun tipe bak hele.
Domuz uçmuş.
Okçular iki tane oluyor attığınızda. İlk başta oluyor, size söylemiştim videonun başında.
Evet evet, iki tane. Bu da roket. Cellat attığınızda direkt öldürüyor.
Evet. Ya gösterebilsem. Heh, işte tam.
Evet. He.
Umarım
Üstünde de kuru kafa var. Bölümü gösteriyor.
umarım görebilirsiniz tam.
Şok birliği. Attığınızda bu da üç tane oluyor.
Evet.
Buz ruhu. Bu da aman.
Aman düştü. Durun bekleyin arkadaşlar. Aldım. Buz ruh, ruh buz ruhu.
Bu da bu da adamları donduruyor.
Golem. Umarım öldüğünde iki iki parçaya bölünüyor.
Golem. Evet. İksir golemi, ne bileyim bir şeyler var. Bu da bomba.
Bir, bizim nümay, e, mülayimimiz çıktı arkadaşlar.
Dur bilen. Heh, tamam gördüm.
Bomba kulesi. Mezarlık.
Evet. Bunu kalenin yanına atabilirsiniz.
Burada oturuyorsunuz ya, ökürde zara şey kırıklamışsınız. Benim te atacaksın diye temizleyeceksin diye öldüm kızanla. Batırma ökürleri.
Mezarlık. Kaleye, kalenin dibine atabilirsiniz.
Cellat göstermiştik.
Evet. Celle, cel, roket cellattan daha güçlü.
Cellatımız var. Çok az kaldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Elektro büyücü.
Evet. Evet.
Ve son olarak ateş ruhu.
Evet, görüyoruz.
Dur alayım.
Düştü.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz abone olup ve like atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere. Bay bay. Yanımızda da Enes var. Baba baba. Yumurta kafa. <laughs>